Altıncı sınıflar oran konusuyla sevgili öğrencilerimizin karşısındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Oran dediğimiz ifade çok basit. İlk önce onu bir kafamıza koyalım. Gerçekten ama gerçekten oran çok basit. Çünkü yıllardır bunu yapıyorsunuz. Neyi yapıyoruz? Bakın ikinin yediye oranı. İlk söylenen her zaman üste yazılır. İkinci söylenen alta. Üst alt dediğimiz nedir? Üst paydır, alt ise payda. E o zaman ne yapacağım ben? Ne yapıyorum? Üste yazıyorum. ikinin yediye oranı. iki bölü yedi. A'nın B'ye oranı. A üste B alta. A bölü B. Bunun Türkçesini yazalım. Bakın burası matematikçesi. A bölü B. Bu da Türkçesi. A'nın B oranı. Bunun nasıl yazılmış? Matematikçesi yazılmış. Aslında siz yeni bir dil öğreniyorsunuz matematik öğrenirken. Tabii bu matematikçe. Ben bunun gel Türkçesini yazayım. Neymiş bunun Türkçesi? üçün beşe oranı. İşte bu. Bir sınıfta yirmi bir kız on yedi erkek öğrenci vardır. Buna göre hocam hemen bitirdin. Hemen soruya mı geçiyorsun? Evet, çünkü çok basit. Çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Bakın yeşil kalem verir misin? Sağ ol. Peki kızların erkeklere oranı diyor. yirmi bir tane kız var, on yedi erkek var. İlk söylenen her zaman baş, her zaman başa yazılır veya yirmi bir bölü on yedi. Kızlar üste yazdım, erkekleri alta. Erkeklerin kızlar oranı. İlk önce erkekler söylenmiş. Yani on yedi bölü kızlar yirmi bir. Kızların tüm sınıf oranı. Tüm sınıf dediğimiz nedir? on yedi ile yirmi birin toplamı. Hop otuz sekiz. Kızların, ilk önce kızlar söylenmiş yirmi bir. Tüm sınıf oranı otuz sekiz. Erkeklerin tüm sınıf oranı. İlk önce kimler söylenmiş? Erkekler. Yaz on yediyi yukarıya. Tüm sınıf otuz sekiz de aşağıya. İşte oran dediğimiz olay bu kadar basit. Böyle tablolar da verebilir bize. Fenerbahçe Galatasaraylıların olduğu bir sınıf. Kızlar ve erkekler var. Peki burada şimdi kavga yapmayın. Fenerliler az yazılmış, Galatasaraylılar çok. Hepsini orantılı yazmaya çalıştık. Erkeklerde Fenerliler çok, işte kızlarda Galatasaraylılar falan filan, Inter Milan. Fenerbahçeli kızların. İlk önce neyi yazacağım? Fenerbahçeli kızları yazacağım. Bakın kızlar burada, Fenerbahçe burada. Bu ikisinin kesiştiği yerdir Fenerbahçeli kızlar. Fenerbahçeli kızlar yedi. Galatasaraylı erkekler oranı. Erkekler ve Galatasaray. Kesiştiği yer burası. Galatasaraylı erkekler on. Oran yedi bölü on. Gelelim diğerine. Galatasaraylı kızların. Nerede Galatasaraylı kızlar? Kızlar burada. Galatasaray burada. Bu ikisinin kesiştiği yer Galatasaray kızlar dokuz bölü. Tüm sınıf oranı. Oo, tüm sınıfı nasıl bulacağım? E kızların toplamı nedir? Bakın yedi artı dokuz on altı. Şu satır kızların toplamı. Erkeklerin on bir artı on yirmi bir. E tüm sınıf otuz yedi. O zaman dokuz bölü otuz yedi olacak. Tüm sınıfı da bulmuş oldum. Galatasaraylı erkeklerin Galatasaray ve erkek on kişi bölü Fenerbahçeli erkekler. Fenerbahçe ve erkek on bir kişi. İşte tablodan da oranlarımızı bu şekilde yazabiliriz. Oranda şu ana kadar niye öğrendik? Ya başta ilk söyleyeni üste yaz, sonrakini alta. elli ampul, ampulün, elli ampulün on beşi kırılmış. He, elli ampulün on beşi kırılmışsa otuz beş ne vardır? Sağlam. Bize neyi soruyor? Sağlamların, yani otuz beş bölü neye oranı? Kırıkların sayısına oranı. Kırık neydi? on beş. otuz beş bölü on beş. Oranda mesela cevap şıklarımızda otuz beş bölü on beş yok. Ne yapacağız? Ne mi yapacağız? Sadeleştirme oranda çok önemli. otuz beş de beşe bölünür, on beş de beşe bölünür. Sadeleştirdik. otuz beş bölü beş yedi, on beş bölü beş üç. İşte oran yedi bölü üç. Yeşillerin mavi ve kırmızıların toplamı na oranı. Yeşiller kaç? bir, iki, üç, dört. dört bölü. Mavi ve kırmızıların toplamı kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. dört bölü on iki. Bitti mi? Oranda mümkünse sadeleştirme yapalım. dört bölü on iki neyle sadeleşir? Her iki tarafı da üçe bölebilirim. Pardon. dörde bölebilirim. Hocam, hocam yapma sakın hocam. bir bölü üç. Kırmızıların maviler oranı. Kırmızılar ilk önce kırmızılar yazılacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş. Maviler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane varmış. Sanki sekiz gibi görünüyor değil mi? Evet. Kırmızıların mavileri oranı beş bölü yedi. Hatta kırmızıları beş yapalım. Mavileri şekilli. Ha? Şekilli şüküllü sorular. Anlaşıldı mı bu? Kemal? Aferin koçum. Burası çıkmamış ama öğrencilerimiz biliyor. Peki geldik. Birimsiz oran nedir? Birimli olan oran nedir? Sadeleşebiliyorsa oranlar, gidiyorsa birimsizdir. Bakın burada. Metre ve metre sadeleşir mi? Evet, sadeleşir. Aynı cinstendir. Uzunluk cinsindendir. Demek ki bu birimsiz oran. Çünkü sadeleşiyor. Sonuçta hiçbir şey kalmıyor. Peki on sekizde yirmi dört sadeleşir mi? altıda sadeleşir. on sekizde altıya bölersek üç, yirmi dördü altıya bölersek dört. Bu oranın aslı üç bölü dörtmüş. Kilogram ve kilogram sadeleşir. İşte bu birimsiz oran. Litre ve litre sadeleşir. kırk bölü seksen iki. Peki kırk bölü seksen iki sadeleşir mi? Nereye böleceğimi bilmiyorsam Bakar, baktım her ikisi de çift sayı. ikiye bölebilirim mesela. yirmi bölü seksen iki ikiye bölersen kırk bir. Başka da ortak böleni yoktur. Birimli olan oran nedir? Sadeleşemeyecek oran. Bakın birisi uzunluk, birisi zaman. Birisi metre uzunluk, birisi para. Burada kırk sekiz santimetre bölü elli iki kilogram. Bu uzunluk, bu ağırlık. E sadeleşemiyorsa oranlar bunlar nedir? Birimli oran. Çünkü sonuçta bir birim kalacak. Ahmet'in parasının bir, Ahmet parasının bir bölü beşini harcadı. Bakın bunu şöyle yapalım. Ahmet'in üç, dört, beş parça parası olsun. Bunun bir tanesini harcamış. Öyle değil mi? bir bölü beşini harcadıysa ne kadar kaldı? bir, iki, üç, dört. dört bölü beşi yani dört parçası kalmış. Ahmet'in harcadığı paranın kalan para miktarına oranı. Ahmet'in harcadığı para ne? Bir parça. Bunlar kalanlardı değil mi? Kalanlar ne? bir, iki, üç, dört. dört parça. Ahmet'in harcadığı para bir, kalanlar dört. Buna oranı bir bölü dört. Zaten Ahmet'in harcadığı paranın bütün paraya oranı soruda verilmişti. Şekli... Aa, bu ne? Sürpriz! iki bin on altı T E O K'ta çıkan soruya bakın. Evet, bunu size bilerek verdik. Aslında bu sekizinci sınıf sorusu ama bu sene iki bin on altı T E O K'ta çıktı. Fakat altıncı sınıf öğrencilerimiz bunu çok rahat bir şekilde yapılabilir. Yapabilir. on ikinin dört kere çarpımı. bir, iki, üç. on ikinin dört kere çarpımı hangi şıkta var? on iki üzeri dört ifadesinde bunu derslerimizde defalarca söyledik. İşte T E O K sorusu. Bakın bak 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 kolay bak gülüyor. Bravo. Yapacaksınız. T E O K'ta en iyisini siz yapacaksınız sevgili öğrencilerim. on dört bin dört yüz bin milimetre iki saate oranlamış. Bunun nesini istiyor? Metre bölü saniye. Tabi burada biraz çevirme bilmemiz, uzunlukları çevirme bir tane şeyimiz vardı bizim, hatırlıyor musunuz? Böyle merdivenlerimiz vardı. Burada ne başlıyordu bu merdivende? Milimetre, sonra santimetre, sonra desimetre, sonra metre, sonra dekametre, sonra bir tane daha yapalım. Hektometre ve kilometre. Kesinlikle bu çevirmeleri bakın biz bunları ilkokulda öğrendik ama altıncı sınıfta da karşımıza çıkıyor. Şu görünmüyormuş. Şöyle bunu, bunu çekme. Kardo, bunu çekme kardo. He, bunu ileri it. He, aferin sana. Şimdi milimetre, santimetre bize ne diyor? on dört bin dört yüz milimetre, on dört milyon dört yüz bin milimetre kaç metredir? O zaman milimetreden, milimetreden metreye giderken kaç? bir, iki, üç basamak çıkacağız değil mi? üç basamak çıkacağız demek üç sıfır atacağız demektir. O, o zaman üç tane sıfırımızı attık. Ne kaldı burada? on dört bin dört yüz. Artık bu ne oldu? Metre oldu. Bölü. iki saati, iki saati de neye çevireceğiz? Saniyeye çevirecekmişiz. Peki bir saat kaç dakika? altmış dakika. Peki bir dakika kaç saniye? altmış saniye. O zaman altmış ile altmışı çarparsak bunu artık bu konuda bileceğiz. bir saat üç bin altı yüz saniye. ikinin yanına ne yazacağız? iki tane üç bin altı yüz. Bundan sonrası sadeleştirmeye bakar. Sıfırlar gider mi? Gençler, sıfırlar gider. Peki ne yapacağız? on dört, bakın elimde olanlar. yüz kırk dört kaldı. Değil mi? yüz kırk dört. Bir de iki çarpı otuz altı kaldı. yüz kırk dördü ikiye bölelim. yetmiş iki. ikiyi ikiye bölelim. Gitsin. yetmiş iki bölü otuz altı nedir? ikidir. Peki sıradaki üç yüz altmış kilometrelik yolu beş saatte giderse bir saniyede kaç metre gider? Şimdi üç yüz altmış kilometre bölü beş saat birimli oran değil mi? Sadeleştirme yok. Şimdi biz kilometre neyi istiyor bizde? bir saniyede kaç metre? Saniye ve metreyi istiyor. O zaman kilometre metreye çevrilecek. Kilometre ile metre arasında üç basamak vardı. üç sıfır koymam lazım. Yani üç yüz altmışın yanına üç sıfır atacağım. Peki saati de saniyeye çevirmem lazım. bir saat kaç saniyeydi? üç bin altı yüz saniye. Fakat burada bir saat değil ne var? beş saat. Bundan sonrası çarpma bölme. Yani sadeleştirme yapalım. Sıfırlar gitsin değil mi? Peki üç bin altı yüz var. Bakın şunlar kaldı elimde. üç bin altı yüz. Burada ne kaldı? beş çarpı otuz altı. üç bin altı yüz otuz altı ile şöyle bakın sadeleştirme olur mu? Bu otuz altılar gider. Peki bu otuz altı gidince burada ne kalacak? bir. Yani yüz bölü beş. O da ne yapacak? yirmi saniye. Demek ki bir saniyede kaç metre yol alacak? yirmi metre yol alacak. Çevirmeyi iyi bileceksiniz. Bir önceki sayfada basamaklar vardı merdivenlerden. Onu tekrar edin. Bir de bir saatin üç bin altı yüz saniye olduğunu bileceksiniz. Fakat beş saat derse beş ile üç bin altı yüzü çarpı. Saatteki hızı iki yüz seksen sekiz kilometre olan aracın bir saniyedeki hızı. Bakın iki yüz seksen sekiz kilometre. Nerede iki yüz seksen sekiz kilometre? bir saatte. E bize neyi soruyor? bir saniyedeki hızı kaç metredir? Metre bir saniye. Kaç metre? Kilometreyi yine aynı şey metreye çevireceğim. Kaç sıfır atacağım?
iki yüz seksen sekizin yanına, ay bu hiç hoşuma gitmedi. Burayı silelim. Şuraya yazalım. iki yüz seksen sekizin yanına bir, iki, üç, sıfır attım. Burayı çevirdim. bir saat ve bir saniye. bir saat kaç saniye yapar? üç bin altı yüz. Sadeleştirmelerin gücü adına güç bende artık. iki bin sekiz yüz sekseni kaça böleceksiniz? otuz altıya. Bunu bölün ve cevabını bulun. Her şeyi de devletten beklemeyin. Hangisi birimli orandır? Arkadaşlar aynı cins olanlar birimlidir. Çünkü sadeleştirilebilir. Buna dikkat edin. Metre santimetre uzunluktur. Birbirlerine çevrilip sadeleştirilebilir. At. Ton kilogram. Her ikisi de birbirine çevrilebilir, dönüştürülebilir. At. Saat ve metre. He, birisi zamandır, birisi uzunluktur. Birbirine çeviremeyiz. Dolayısıyla bu sadeleşmez, yani birimli kalır. Ama litre ile mililitre birbirine çevrilebilir. Her ikisi de sıvı ölçü birimidir. Sadeleştirilir. Mehmet'in yaşı, kardeşi Ali'nin yaşının. Bakın buraya bir tane Mehmet yazalım. Ali'yi de biraz utangaç bir çocuk. Kırmızı yazalım. Mehmet'in yaşı Ali'nin yaşının iki katı. Peki Ali'nin yaşına bir kat, Mehmet'in yaşı bunun iki katıymış. Buna göre yaşları oranı ne olabilir? Yani şıklar verecek bize, hangisi olabilir? İki tane olabilir. Ya Mehmet'in yaşının Ali'nin yaşına oranı ya da Ali'nin yaşının Mehmet'in yaşına oranını soracak. E Ali'nin Mehmet'in yaşının Ali'nin yaşına oranı sorarsa Mehmet neydi? iki kat, Ali bir kat. Yani iki bölü bir olabilir oran. Ya da Ali'nin yaşını ilk yazarız. bir kat bölü Mehmet'in yaşı iki kat. Yani bir bölü iki olabilir. İşte şıklarda iki bölü bir de olabilir. bir bölü iki de olabilir. Aa, oran orantı dediğimiz olay bu kadar. Bitti. Geçmiş olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.